Haksızlığa uğradığında anında içini rahatlatacak o dua. Haksızlığa uğradığında kalbin sıkışıyor mu? İçinde öfke, kırgınlık ve çaresizlik mi birikiyor? İşte bugün paylaşacağımız özel dua, ayet ve esma ile kalbin ferahlayacak, içindeki yük hafifleyecek. İşte o esma, Ya Adil, mutlak adalet sahibi olan, her şeyi adil bir şekilde hükmeden. 104 defa zikredebilirsin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tahsebenne Allâhe gâfilen amma ya'meluz zalimun, innema yuahhiruhum li yevmin teşhasu fîhil ebsar. Meali, zalimlerin yaptıklarından Allah'ın habersiz olduğunu asla sanma. Ancak Allah, onları gözlerin dehşetle açılacağı bir güne kadar erteliyor. İbrahim Suresi 42. Ayet. Dua: Allah'ım, kalbimi haksızlıkların yükünden arındır. İçime sabır, ruhuma huzur, dilime şükür ver. Ya Adul, sen mutlak adalet sahibisin. Bana karşı yapılan haksızlıkların hesabını yalnız sene bırakıyorum. Rabbim, kalbimi kin ve öfkeden arındır, beni affedenlerden eyle. Güçsüz kaldığım yerde bana kuvvet, susmam gerektiğinde hikmet, hakkımı ararken de adalet nasip et. Senin adaletin her şeyden yücedir. Amin. Olumlama: ben adaleti Allah'a teslim ediyorum. Kalbim kinle değil, huzurla doluyor. Haksızlıklar beni yıkmıyor, daha da güçlendiriyor. Rabbim yanımda, ben güvendeyim. Sevgili dostum, haksızlığa uğradığında kalbini Rabbine emanet et. Bu dua ve esmayı tekrar ettikçe içindeki yükün hafiflediğini hissedeceksin. Eğer bu içerik sana huzur verdiyse, kalpten kalbe şifa yolculuğumuzda bizimle yürümek için abone olmayı ve yorumlarda hislerini paylaşmayı unutma. Unutma. Allah adalet sahibidir, sen asla yalnız değilsin ve kendini iyi hisset.